Arkadaşlar merhaba. Şimdi klavye üzerinde notaların bu tek tek hangilerinin olduğunun basit bir yolunu göstereceğim size. Şimdi en başta birinci derste size bu tellerin boş hallerini minare sosis olarak, minare sosis mi demiştim. Aklınıza kazınsın diye. Yani mi, la, re, sol, si, mi demiştim hatırlıyorsanız. Şimdi biz mi telinde burada ve bu beyazla bu beyaz arasında sıkıştırılmış mi sesinde den başlayarak her bir perdede ki seslerin ne olduğunu bulacağız. Şimdi Batı müziğinde mi, fa ve si, do, bak altını çiziyorum. Mi, fa, sadece mi, fa ve si, do yarım sestir. Yarım ses ne demek? Bakın şimdi gitar perdesi üzerinde şöyle kodlayalım. Bunların her biri bir yarım ses. Tamam. Yarım, yarım, yarım. Şimdi burada şu beyazın üzerinde bir adam var. Tamam mı? Burada duruyor. Şimdi bu adama diyeceğim ki yarım ses git. Yani yarım ses, yarım adım gibi düşünün. Yarım ses geldi arkadaş. Diyor ki bulunduğun yerden tam ses git. Tam ses demek bu değil, bu yarımdır. Buna gelmek demek. Tam ses git arkadaşım. Geldi tam ses. Tam ses git arkadaşım. Geldi tam ses. Yarım ses git arkadaşım. Yarım ses. Bu yani. Bütün mantık bu. Yarım sıralamada mi, fa ve si, do'yu duyduğunuz anda yarım ses. Yani yarım perde gideceksiniz demek. Şimdi mi sesini bu arkadaşlar bu telde sıkıştırmışlar. Bu beyazı bu beyaz arasında çalıyorum. Mi'den sonra ne geliyor? Hani do, re, mi, fa, sol, la, si, do var ya sıralama. Bunu bilin. Mi'den sonra ne geliyor? Do, sayın. Do, re, mi, fa. Geldik. Mi, fa ve si, do yarım demiştik. Şimdi bu arkadaş yarım ses gitsin. Fa. Mi, fa sesini bulduk. Tamam mı? Bu arkadaş fa sesinde. Diyorum ki şimdi sen diyorum sol sesine git. Fa, sol. Tam mı yarım mı? Tam. Geldim sol sesi bu. Hatırlarsanız sol majörün başlangıcı. Anladınız mı? Sol sesi. Şimdi solden sonra ne geliyor? Ee, bilmeyenler için say, sayın. Bakın. Do, re, mi, fa, sol. Solden sonra ne geliyor? La geliyor. Bu arkadaş la sesi. Yani sol, la tam. La'ya geldi. La, si. Tam mı yarım mı? Tam. Si, do. Tam mı yarım mı? Yarım. Do, re. Tam mı yarım mı? Tam. Re, mi. Tam mı yarım mı? Tam. Mi, fa. Tam mı yarım mı? Yarım. Tamam. Yani mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Tamam. <clears throat> Sesli çatal tabi. Tekrar ediyorum. Mi.
Mi, fa yarım. Fa, sol, la, si, do, re, mi. Benim akustik gitarda yarım kasa olduğu için e, siz başka bir klasik gitarda çalıyor olabilirsiniz. Şu, şu bölüm, bu bölüm tam şu noktalara gelir arkadaşlar. Şurada iki, iki tane nokta var. Bakın. Gördünüz mü? Şu noktaya gelir. Başlangıç sesiyle mi çalıyorsanız buraya geldiğinizde bu mi olmalı. Bakın. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Geldi buraya. Bakın noktanın olduğu yerdeyim. Eğer ki gidişatta yanlış yaptıysanız, burada bir karıştırdınız. Bu sese geldiniz, başka bir şey çıktı. Tekrar edin. Şimdi mi sesini bulduk. La sesini bulduk. Mantık hep aynı. Bu arkadaşımız beşinci tel olan la sesinde duruyor. Ayakta duruyor. Şimdi la'dan sonra ne geliyor? La, si. La, si tam mı yarım mı? Tam. Geldim. Si sesini buldum. Tamam. Şimdi geldim. Si, do tam mı yarım mı? Yarım. Do yarım geldim. Do, re tam mı yarım mı? Tam. Re. Re, mi tam mı yarım mı? Tam. Mi, fa tam mı yarım mı? Yarım. Fa, sol. Tam. Sol, la. Tam. Yine noktaya geldim. Yani la ile başladım. La ile bittim. Şimdi bu arkadaşımız re telinde. Re. Re'den sonra ne gelir? Say, do, re, mi. Re, mi. Bakın. Özür dilerim. Re, mi. Böyle de zor oluyormuş. Re, mi. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Re'de başladım. İki noktaya gelince re'de bitti. Zaten en üst en alt aynı mi. Geldim. İkinci tele. Si. Si. Arkadaş burada. Si'den sonra ne geliyor? Do. Yarım ses. Do, re. Re, mi. Mi, fa. Sol. La, si. Si'de başladı. Si'de bitti. Bu. Aklınıza takılan bir şey olursa yazın. Mutlaka bir şeyin altına yazın. Yani mantık arkadaşlar, mi, fa ve si, do'ya dikkat ettiğiniz andan itibaren klavye üzerindeki bütün notaları bulabilirsiniz. Yani şuna geldim. Şimdi sol sesi mi, fa, sol sesi bu. Sol majör. Buradan başlar. Vuruşu buradan yapın diyordum. Do majör. Bakın la, si, do. Do buradan başlar. O yüzden beşinci telden vurun. Bakın re minör.
R sesi. O yüzden R'den vurulur. Dördüncü telden. Ya da Si yedi öğrendik. Bakın ikinci parmağım Si'de. Altıncı telden değil beşten vurulur. İlgili yerden vuracaksınız yani. Tamam. Aklınız dediğim gibi takılan bir şey olursa mutlaka yazın. Yani biraz karışık gibi ama sadece mi, fa ve si do'ya dikkat ettiğiniz anda bu arkadaş mi, fa ve si do'da yarım ses gelecek. Tamam mı? Mi, fa ve si do'da yarım ses. Onun dışındakilerde tam ses gelecek. Bu arkadaşa güvenin.